Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Daha öncesinde anlatımını gerçekleştirmiş olduğum 10 kat atak beklemiş olduğum 3 güzide şirketle ilgili bir takip videosu ile karşınızdayım. Bu şirketlerden ilki Mobiltel'di. Ocak ayında anlatımını yapmış olduğumuz seviyede mobtl 4 lira 30 kuruş seviyesinde olduğunu görüyoruz. Mobiltel'in temel verileri başarılı bir şirket. Mobiltel'den anlatım sonrası güzel rally geldi. Bir iki tane daha video paylaşımı olmuştu mobtl ile ilgili. Beğendiğim bir şirket, temel verileri çok güzel bir şirket. Hemen şöyle bakalım neden beğeniyorum şirketi. Temel veriler şirket incelemesinde rasyonelliği beraberinde getirmekte. Yani görecelilikten uzaklaşıp bir şirketin cazip olup olmadığını bizlere rasyonel bir şekilde sunan bir husus. Bakın fiyat bölü kazancı şirketin 6,82 olduğunu görmekteyiz. Yatırdığınız miktarı 7 yıla kalmadan bu şirket kazanabilir pozisyonda. Bakın 215 milyonmuş geçen sene, bu sene kazançlılık azalıyor. Bu kazançlılık bile iyi bir kazançlılık olduğunu görmekteyiz. Kaldı ki şirketlerden kazançlılığını büyüterek ilerlemesini isteriz. Zaten mobtl öyle bir dönemi yakaladığında bambaşka fiyatlara gideceğini düşünüyorum. 4 lira 30 kuruştayken anlatımını gerçekleştirmiş olduğumuz Mobiltel'in fiyatı şu anda 7 lira 5 kuruş seviyesine geldi. Kaldı ki bir ara 9 lira 60 kuruş fiyatlarına gelip sert bir düşüş sürecini görüyorsunuz. Volatilitesi yüksek bir şirket. Bundaki en büyük etken piyasa değeri birçok şirkete göre küçük olması, 7 milyarlık bir piyasa değeri ve halka açıklığı, bunun içerisinde sadece %20'si piyasada lotun döndüğünü görmekteyiz ki iyice piyasada gezen lot miktarı az bu şirketin. Bu durumda volatiliteyi daha da tetiklemekte. Bu uyarıda bulunmak istiyorum. Böyle kısa vadede kazanç sağlamaya bakmak tehlikeli olur. Bu sefer işte 9 liralardan da alan arkadaşlar vardır. Niye gidiyor deyip almak tehlikeli neden olmakta. Hemen şöyle bakalım şirketin sektörüyle temel verilerinin karşılaştırmasına. Bakın piyasa defter ortalaması 1,79 olduğunu görmekteyiz. Bilişim ve yazılımda 10 piyasa defter ortalaması var. Öz sermayeden 10 kat primli hale geldi bilişim ve yazılım sektörü. Çok dikkat edin bu sektörden şirket seçerken. Mobtl ciddi ayrıştığından dolayı bu şirketi önemsiyorum. Toplam ve perakende noktasında da bakmak lazım Mobiltel'e. 3,80 piyasa defter ortalaması var sektörün. Kendisinde dedik 1,79. Sektörden inanılmaz ayrışıyor. Sektörün Efendileri serisinde katılda paylaşmış olduğum bölümde Mobiltel'in puanı 21,36 olduğunu görüyoruz. Bakın piyasa defter, fiyat bölü kazanç, firma değeri bölü FAVÖK yönünden Yani sektörden çok ciddi ayrışmakta. Cari oranı 1,34 yine buradan güzel. Geçen seneye göre satışlar %50 artı 56 artmış ama net kâra yansıyamamış. Yani iş yapıyor ama net kâra artışını olmaması da yine bir potansiyel oluşturuyor. İş var. Bir daha kazanç geldiği bir dönem bu sefer çok daha büyük bir sıçrama gelme potansiyelini oluşturuyor Mobiltel. Beğendiğim bir şirket. Tekniğine de şöyle bir daha geri dönelim. Ichimoku bulutunu tekrar kıramadı. İşte bulut üstü süreçleri takip ediyoruz ya. Burada bulut kırılamamış durumda. Tekrar Ichimoku bulutunun kırılması lazım. Yani 7,5 liraların üzerinde ikili pozitif kapama gerekiyor ki trend takibi tekrar gelebilsin. Erken bir süreç olduğunu belirtmek istiyorum. Güçlü destek seviyesi ise 5 lira 67 kuruş ise sarkma durumu oluşursa güzel destek bölgesi olarak belirtmek isterim Mobiltel için. İkinci şirkete geçiyorum. İkinci şirkete geçmeden önce arkadaşlar beğeni hatırlatmasında bulunmak istiyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız bana güç katıyor. Mutlu oluyorum. Esirgemeyin. Fırsat şirketlerinden haberdar olmak için bildirileri de açmayı unutmayın. Ocak ayında paylaşımını yapmış olduğum anlatımda ikinci şirket Fonet'ti. Fonet'ten çok büyük ralliler geldi arkadaşlar. Fonet'i tekrar takip edebilmek kolay değil. Bakın şöyle bir ralli geldi. Ocak ayında işte hemen tekrar videoya geri dönelim. Kaç liradayken anlatmışız? 6 lira 73 kuruştayken anlatımını yapmış olduğumuz Fonet 58 liralara gittikten sonra burada inanılmaz bir düşüş süreci yer almakta. Burası zaten artık bir kumar süreciydi. Tutup burada süreçlere dahil olan arkadaşlar işte ben de bir %10 kar alayım, malı başkasına bırakayım şeklinde bir yaklaşım olduğu için buralar kumar. Bu manipülasyon sürecine dahil olan borsa ile ilgili bilgisi daha az olan yatırımcı arkadaşlar üzücü oluyor tabii onlarla ilgili durumlar ama lütfen kendimizi geliştirmeye vakit ayıralım. Tuzaklara düşmemek için kendimizi geliştirmemiz lazım. Yatırım böyle bir şey. Para kazanılması açıkçası asıl marifeti oluşturmuyor. Paradan yatırıma çevirebilmek, paradan para kazanabilmek asıl önemli olan nokta olmakta. Lütfen o yüzden yatırım konusunda kendimize vakit ayıralım. Burada da Fonet'in düşüş miktarı çok fazla. Bu düşüş miktarı şu anda MA55 destek seviyesine geldiği için güzel bir durum oluşturuyor. Ama piyasa defter ortalaması artık 12'ler 13'lerde. Fonet'le ilgili daha uzun bir süre anlatım yapamayacağım. Lütfen bu videoda Fonet anlatımı işte beğenisi olarak algılamayın. Fonet'in süreciyle ilgili bir bilgi vermiş oldum sizlere. Bir diğer şirkete geçelim. Bir diğer şirket Verusa Türk'tü. Verusa Türk'le ilgili anlatım yapmış olduğum seviyedeki fiyatına birlikte bakalım şöyle hemen hızlıca. İşte 38,5 liralarda olduğunu görüyoruz. Şu anda Verusa Türk 50 lira 60 kuruş fiyata sahip. Verusa Türk'ün temel verileri çok güzel. Hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum temel verilerini. Fiyat bölü kazanç 2,5 yıl bile değil arkadaşlar. Yatırdığınız miktarı 2,5 yılda kazanan bir girişim şirketi. Piyasa defter ortalaması 0,87. Piyasa değerinden bile daha düşük, özür dilerim, daha yüksek öz sermayesi bulunuyor.
Verusa Türk'ün. Girişim şirketlerinin temel verilerini beğeniyorum. Bu sektör çok potansiyelli. Zaten birbirlerine yakın büyük ralliler beklemiş olduğum şirketler bolca bulunmakta. İşte Verusa Türk haricinde Gözde dikkat çekici olmakta. Yani Hüp girişim zamanında çok manipüle edilmişti. Şu anda temel verileri yine güzel. İş girişim temel verileri oldukça güzel durumda bir diğer şirketler. Hemen şöyle devam edelim Verusa Türk'le ilgili anlatıma. Şirketin teknikteki sürecinden biraz bahsetmek istiyorum. Ichimoku bulutu kırılamadı. Bakın şurada bir kırılım yok. Kırılabilmesi için 52 liraların üzerinde ikili pozitif gerekmekte. Süreç şu anda erken olduğunu belirtmiş olalım. Verusa Türk'ün geçmişinde bu MO377 bölgelerinden hep fırsatlar verdi. Hep belirtiyorum, MO377 değer yatırım şirketlerinde büyük fırsat oluşturuyor. Yine o bölgelere yakın süreçler mutlaka verecek dönem dönem. O bölgeleri yakalamak bence daha iyi oluyor. Çünkü zikzakları çok sert. Verusa Türk'ün teknik yaklaşım yerine daha temel noktada ilerlemenin doğru olduğu bir şirket. Verusa Türk'ün Sektörün Efendileri serisi puanı 22,12 olduğunu görüyoruz. Zaten oldukça yüksek bir puanı bulunuyor Sektörün Efendileri serisinde. Evet, yeni bir çalışma yapıyorum. Borsanın yıldızları şeklinde şirketlerin temeldeki verileri ve fiyatındaki değişim süreçleriyle ilgili artı eksi şeklinde bir değerlendirme ve buna göre de işte bir kaç yıldızlı şirket olduğu ortaya çıkacağı bir seri çalışmasını yapıyorum. İşte bedelsiz potansiyeli, piyasa değeri, fiyat bölü kazanç, firma değeri bölü FAVÖK. Şu anki piyasa değeri süreçleri ya küçük bir şirket olsun ya böyle büyük şirket olsun durumunda artı yıldız geliyor. Ortalama şirketler yerine ya bebek şirketler diyebileceğimiz tarzda ya da kallavi büyük şirketlerimizi daha artı puan diye düşündüm. Yine sizler yorumda bulunun. Farklı bir yaklaşımı da yine değerlendirelim. Halka açıklık süreçleri yine önemli. Öz sermaye karlılığı, yıllık satışlar, cari oran, finansal borç süreçleriyle ilgili puanlar, temettü verimliliği, öz kaynak devir hızı, stok devir hızı, yine dipten ne kadar, zirveden ne kadar düşmüş, dibe ne kadar yakın gibi durumlara da yine burada yıldız vereceğiz. Buna göre de kaç yıldızlı bir şirket olduğu çıksın istiyorum. Sektörün Efendileri serisini daha da güçlü hale getireceğini düşündüğüm bir çalışma olacak. Borsanın Yıldızları serisi. Bu seriyle ilgili de bir geri dönüşünüzü sizlerden bekliyorum. Daha bu çalışma gayretim devam ediyor. Bitmedi. Başarılı bir şey çıkmasını istiyorum ortaya. Haydi son şirkete geçelim. Yine beğeni hatırlatmasında bulunmak istiyorum. Gayret çok fazla arkadaşlar. Çoluk çocuktan vakit ayırıp, aileden vakit ayırıp sizlerle buluşmaya gayret ediyorum. Sizlerin geri dönüşleri beni çok mutlu ediyor. Son şirket A1 Capital'di. A1 Capital'in temel verilerini çok beğenmekteyim. Oldukça potansiyelli bir şirket Durumunda A1 Kapital aracı kurumlar zaten güzel temel verileri bulunuyor. Şu anda teknikteki süreci negatif, daha Ichimoku bulutun üzerine atmadı. Atabilmesi için 32 lira 78 kuruşun üzerinde ikili pozitif lazım. Bu uyarıda bulunmak istiyorum. Buradaki pozitif süreç sonrası trend takibi gelebilecek bir tık erken durumda. Zaten bu üçgen formasyonu da kırılmış olacaktır ve o daha sert yukarı yönde atağını beklediğim süreç geleceğini düşünüyorum A1 Kapital için. Piyasa defter ortalaması 3.29, halka arz süreci şu anda 1,91. Yani halka arzından daha düşük piyasa defter ortalamasına, oldukça düşük bir piyasa defter ortalamasına geldi A1 Kapital. Yine sektörün efendileri serisinde A1 Kapital'in puanı 25,14 olduğunu görüyoruz. Sektörden her yönüyle ayrışıyor. Piyasa değeri çok küçük bir şirket. 4 küsür milyarlık piyasa değeri var. Bunun içerisinde sadece %25'te halka açık durumda. Bu veri önemli. Cari oran 1,95 olduğunu görmekteyiz. Temel verileri çok ciddi ayrışıyor. İşte banka, aracı kurum, sigorta ve emeklilik havuzunun yer almış olduğu şirket listesi içerisinde. Tekniğinde biraz erken olduğunu belirtmiş olduk. Temel verileri sektöründen güzel durumda A1 Kapital. Tekniğinin pozitif olduğu durumda zaten mutlaka analiz videosu gelecek. Bu şekilde videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz kanala güç katmakta. Ben de mutlu oluyorum. Ayrıca katıl destekçilerine de tekrar teşekkür etmek isterim. Onların da desteği büyük kanala. Ben de birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Çokça Excel temel veri karşılaştırma tabloları, takip rally tabloları, kendi portföylerinizi takip edebileceğiniz hazır tablolar gibi birçok içerik katıl bölümünde yer almakta. Bu noktadaki destekler de kanala güç katmakta. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.